Evet. Lanetli Bebek oyun serisine devam ediyoruz. Beyaz tavşanı takip et. Edelim bakalım, beyaz tavşan bizi hak yoluna mı götürüyor, bok yoluna mı götürüyor belli olacak. Beyaz bebeği yakala. Ya burada zaten beyaz bebeği yakalamakta başarısız olacağız. Diğer bölümde de gösterdiğim gibi. Daireyi araştır. Hemen araştıralım. Bekle lan. Buna ait değildi. Pardon. Bir şurada bir nota var. Bir de neredeydi? Şu yatak odasında olması lazım. Yatak odasında nota var. Sonra müziği çalacağız. Ne diyor? Piyanoyu çal. Piyanoyu çal. Nasıl çalacağız piyanoyu? Nota 2. Bir tane daha nota lazım. Sanırsam. Ama bu notayı kabul etmiyor. Piyano müziği değil. Şu kayıt ne ya? Kayıtları sıra sıra deneyelim bakalım. Şunu al. Aman aynı şey ya. Piyanoyu çal. Tamam çalacağım da piyanoyu nasıl çalacağız? Şu nota kabul etmiyor.
Tamam şu piyano tamam bulduk. Hadi bismillah. Güzel bir Orhan Gencebay'dan güzel bir şarkı çalalım şöyle. Aa bebek. O çocuk o anahtarı al götünü tam deliğine sok. Artık sana acımıyorum. Bebek değilsin sen, şeytansın. Oradan çocuk bayıldı. Gizli anahtarı al. Gizli geçide gel. Gizli geçidi keşfet. Bu daire böyle korkunçsa gizli geçit ne kadar korkunç onu tahmin bile edemiyorum. Neyse gideceğiz artık. Gizli geçidi keşfet. Bakalım. Keşfedelim bakalım neler varmış. Kırmak gerekiyor. Tam da neyle kıracağım ben bunu? Kırmak gerekiyor. Bakayım. Burada kıracak bir şey var mı? Çekik var. Kır kır kır. Lan dur düşme. Pigman kaydını dinle. Lan ne oluyor lan? Gizli geçite bak. Bu ne işaret? Bu şeytanın işareti mi? Masonların işareti mi? Dünya yöneten insanların işareti mi? Anlamadım. Pigman kaydını dinle. Nasıl dinleyeceğim lan Pigman kaydını? Geri mi döneceğim acaba? O mutfağa geri döneceğim büyük ihtimalle. Dur bakayım geri döneyim. Ne hikmetse bu, ne varsa bu kayıtta var. Bütün gizemler, şifreler galiba bu kayıtta var. Hemen kaydı değiştir. At şunu ya. Kaydı oynat. Hadi bismillah. Anahtarı al kapıyı aç. Aha. Bebeğin sevdiği müzik kaydı bu demek. Bu kesinlikle bir şeytan müziği. Bebek buna baksana kapıyor resmen lan. Evet, böyle müzik duyduğunuz zaman muhakkak bir şeytan çağrıştırıyor. O yüzden bu müziği duymamazlıktan gelin. Ver şunu. Sus. Şerefsiz. Anahtarı al kapıyı aç. Allah belanı versin. Senin gibi bebeğin Allah bin belasını versin. Kapıyı açacağız dur. Ne kapıyı açacağız lan? Hangi kapıyı açacağız? Anahtarı al kapıyı aç.
Şu kapı büyük ihtimalle. Eşleşen anahtar gerekli. Başka? Yukarı falan mı çıkacağım? Büyük ihtimal 10 numaraya gideceğim tekrardan. Ama 504. Hepsini teker teker deniyoruz. Yok. Anahtar burada değil. Anahtar buranın değil. Ya anahtarı aldım ben artık. Yani niye açamıyorum ben bu kapıyı? Eşleşen anahtar gerekli. Çocuğun elinden anahtarı almadım ben bebeğin elinden. Lan buradaymış anahtar ya. Evet. Tercihen çalışan bir tane asansör çağıracağız. Tercihen çalışan bir tane. Yani çalışmayan asansörü nasıl çağıracağız? Bu nasıl bir tercih meselesi anlayamadım. Bu kimin sesi lan gülüyor kendi kendine? Bu asansör çalışmıyor. Bir de buna bakalım. Bebek yine burada. Bebek kahretsin güçlü kapalı. Bebek başımıza böyle ne yapıyor lan? Tavşan taciz mi ediyorsun, tecavüz mü ediyorsun, yiyor musun, ayin mi yapıyorsun, kesiyor musun belli değil. Hadi bismillah. Seni tatlı bebek. O gözlerine kurban olayım. Ananı tövbe tövbe. Şu bebeği öldüremiyorum ben ya. Tamam, tavşanla dokunmayacağım. Tavşanla dokunmamı istemiyor. Götüne sok tavşanı. Ne diyor? Kahretsin güç kapalı. Ne yapacağım şimdi ben? Şuraya gideceğiz. Dur bakalım. Açtık. Asansör gücü geri ver. Sigorta kutuları araştır. Elektrikten de çok iyi anlarım ya. Başka sigorta kutusu var mı? Sigortayı değiştir. Büyük ihtimalle burada bir kablo mablo olacak. Kır anasını satayım. Bu ne lan? Otoman mı?
Gizli anahtar. İngiliz anahtarı. Ne diyorum gizli anahtarı ben ya? İngiliz anahtarı. Ne yapacağız? Sigorta kutusu. Şu burada dursun bir dakika. Belki işimize yarar İngiliz anahtarı. Şurada bir şeyler yapacağız da. Sigorta kutularını araştır. Bir dakika. Bana lazım olan C2 ile C4. C2. Ama para istiyor. Parası da bir şey yapmaz zaten. Her şey dininiz zamanınız para olmuş. C2. Onu aldık. Bir de bir para daha atacağız. C4 al. C4 müydü? Yok. Tam da bir şey alacak mı ya? C4 mü alacağım? C1 mi alacağım? İşimiz, şansımızı bir C4'te deneyelim. Ben ne yapıyorum ya? Sigortaya tak. Bir tane daha al. Bir tane daha al. Bir tane daha al. Bu da büyük ihtimalle buna. Yanlış sigorta. Sana mı takacağım? Zaten sigorta akıllı. Sen sigortaları değiştir. Şunu nasıl tip istiyor? Asansör, sigorta değiştir. Bir tane eksildi. Biri bu da mavi gibi bir şey. C4 işimi görür belki. C4 denelim. Yok ya. Heh. Kediyi buldum. Bir de C1'i deneyeyim. Brother C1. Ya bunlar değil de işte.
Yanlış sigorta. Bunun mavisi olması lazım. Şu morun artık pembenin mi hangi renk belli olmayan bu sigorta malzemesinin mavisi lazım. Ama bu cihazda mavili var mı? Yok. Büyük ihtimalle var ki bitmiş. O zaman bizim bu cihazla alışveriş yapmayacağız. Bu cihazla artık ilgilenmiyoruz. Başka yerde bulacağız. Ne? Aç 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 lan. Kilidi aç. Kilidi nereden açayım? Şifreyi mi biliyorum ki ben kilidi açayım? Şahı tut. At. Şah ve mat. Bir dakika. C3 ya da D2. Düşünülür. Burada mavi sigorta yok. Sadece kırmızı, mor sigorta var yani. Mor sigorta olduğu için mavi yok. Mavi lazım bize. Mavi nereden bulacağız? Heh. Aranan kan bulundu sonunda. Tak bakayım. Ha, bebek. Sigortadan çıktı bebek. İnşallah ölmüşsündür. Hiç kalp masajı yapamam derken bebek yine ayaklandı. Hatta uçtu kayboldu gözden. Aman kodumun bebek seni. Bebeğin sigorta çalması, bebeğin sigorta çalmasını engelle. Ha, bebeğin sigortadan çalmasını engelle. Çok güzel. Bebeği engelleyemiyorum ki. Nereye koysam hiç geliyor yani. Bebeği nerede engelleyeceğim? Siktir orada kal. Sus bir daha ağlıyor utanmadan. Bu değil ya. Al bunu oyna al. Sanki insanmış gibi. Ulan normal bebek ağlar. Sen bebek misin? Şeytani bebek nasıl ağlayabilir? Hele para eklemişti o zaten. C2. C2.
Hay seni doğuran ananın amına koyayım ben. Tövbe tövbe. Şuraya kapatmamız lazım. Kapat. Ya nasıl engelleyeceğim ben? Sigorta çaldı yine. Seni nasıl engelleyeceğiz be? Seni. Bebeğin sigorta çalmasını engelle. Sus senin gibi çocuğun ben. Artık inşallah oradan da çıkmazsın diyeceğim de yine çıkar bu buradan. Nasıl engelleyeceğiz oğlum ya? Bunu engelleyemeyiz. Bunun önüne geçemeyiz bile. Biraz 3-5 tane alayım şundan. C2. Bir tane alayım. Para zaten eklemiş miydi? Tamam. Bunun önüne geçemeyiz ki, bu bebek uçuyor. Hangisini aldı? Bunu aldı. Dur. Çık. Ya Allah seni kahretmesin ya. Kolu çekeceğiz direkt. Çek kolu, çek çek.
Ya geç çektik kolu ya. Bu bebeği daha nasıl engelleyeceğim ki ben? Ya dışarı çıkamıyorum. Nereye kapatsam çıkıyor zaten. Şuradan Allah senin belanı versin. Burada müzik falan var mı çalabileceğim ya? Kar tanesi Allah senin belanı versin ya. Hadi kol çek çek. Bu bebeği uyutabiliyor muyuz acaba ya? Sus sikerim belanı amına koydum bebek. Al al buna da oyna. Bunu oynamıyor. Buna bir şey verecek. Uyuyacak mı? Ne yapacak? Bir A1'den dene. Yiyeceklerden bir deneme yapacağız. Az bunu. A2. Lan dur. Dur. A3. Ne olmadı.
D2. C1'e C4 yaptık, D1. Ya bir şey bu çocuğu uyutacak mı? Ne yapacak ya? D3. D4. Ne kadar pis boğazı. Hiç de yok değil mi ya? Şurada şifre var. Bu şifre ne ola ki? Bir bakayım o şifreye. Belki şifreyle ilgili bir şey var. Şifre 17. Ne oluyor? Ne oluyor? Bebeği sigortanın çalmasını engelle. Nasıl engelleyeceğim bebeği sigortanın çalmasını? Tornavida ile ilgili bir şey var mı? Kolu çekmek değil de. Kitleyebiliyor muyuz? Kitleyemiyoruz da. Kıramıyorum lan sana. Ya kilidi aç ha. Kır gitsin. Şifre değil ya. Kır gitsin. Nereden bileyim ben şifreyi?
Şu ne? Bunu da yap. Burada yapacak bir şeyimiz yok da. Bu şifre bir şey var da. Ne olabilir ki? Şifre belli değil. Şifreyi öğrenemeyiz. Buradan aklıma bir şey geldi. Dur. Yaptık. Bunu da yaptık. Yapamadık. C2. Şimdi şunu taksam buraya gidecek. Neyse burada bir duralım. Burada bir duralım.